Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın videoyla daha karşınızdayım. Kardeşlerim, üstümüzde on B G L var. Bununla C B deneyeceğim. Az önceki iki video rezalet ötesi geçti. Umarım mentalimizi sağlam bir şekilde toplayabileceğim. Şu anda yani total yirmi beş B G L zararım var. Yani bunu en kötü otuz beş yapmamız lazım. Umarım yaparız. Pek bir ümidim yok ama yapacağımızı ümit ediyorum. Şu an güncel World'de kardeşim TayfaNil yetmiş. Şu an yetmiş bir falan da olmuş olabilir. Ban yemişse zaten baktın yetmişe gittim, ban mı yemiş? yetmiş bir, yetmiş iki bu şekilde yüze kadar gidiyor zaten. Hakim Market, Akif Gaz tam gaz aktif. Takip etmeyi unutmayın diyelim ve gidelim artık seriden winlemem lazım. Fena winlemem lazım. Şöyle e, nasıl bir sistem izlemem gerektiğini bilmiyorum sadece. Beyler siz bir like atın, bir World'e gidelim bakarız. Geldim gaz. Tık da bir atayım. Yani B G L B G L otuz beş yapmamız fena zor. Bir room kanka, aptal aptal sorma. iki room istesem iki room yazardım zaten. Şimdi bir bir otuz beş yapmamız fena zor. Yani ya bir bir böyle yirmi yirmi beşi zorlayıp sonra bir room mum değiştirip beş beş falan zorlayacağız. Yani benim bu video yüzde yüz otuz beş B G L yapmam lazım en kötü ihtimalle. Kıyafet vallahi kıyafet. Ya beyler şimdi üçüncü videoyu çekiyorum üst üste. Şimdi bana ya bir kıyafetini değiştir bilmem ne yedi gündür aynı şey giyiyorsun demeyin. Üst üste çekip iki günde bir videomuzu atıyoruz. Şurada bir sıfır atsak çok iyi olurdu. Sıkıntı yok. Devam edelim. Buraya fena değil. bire bir atmasam kafi. Çok güzel. Yani <clears throat> ee, nasıl bir yol izlesek onu bilmiyorum. Yani bir B G L bir B G L fena zor. Bir sıfır daha gelir mi? Gelmez. Şöyle bir yüzle ısınalım. Mesela bunlar çok kötü ya. Gerçekten bunlar fena kötü. beş, beşi geçebileceğimize inanıyorum. dokuz gayet güzel. Başladığımız yerlerde takılıyoruz. dört. Bunu da geç. Kanka mesela dörde iki atınca, yediye yedi atınca benim mentalim patlıyor. Mesela beşe beş atsam o kadar mentalim patlamaz. Ver bana. Ama iki atmayayım kanka. Ne olursun ya. Hele bir daha bir iki vurdum mu? Change room. Bu ne kanka mesela? bir iki. No no. First or another. Not iki üç. Tamam, çık kral.
Always bir room, always a... Kanka hayır oğlum no. Bak. Bu video olmayacak muhtemelen. Muhtemelen bu video olmayacak. Fena mentalim patladı çünkü. Bekliyorum. Konuşsunlar, istediklerini yapsınlar. Bu videonun olma ihtimali yok zaten. Vur kankası. Oğlum ne olur iki atmayayım lan artık. Relog. Allah Allah. Hadi artık ne olur üçü geçeyim. Çok iyi lan. Fena iyiyim. Gördünüz mü beyler nasıl üçü geçtim? Çok iyiyim. Hadi oğlum vur bir bir. Çok iyi. Nasıl geçiyorum ama? Fenayım fena beyler. Bak bak bak. Tak üç. üçe üç. Kanka ne oldu oğlum bu? Allah Allah. Beyler böyle devam mı edeceğiz? yedi vurdum. Beyler. Hadi oğlum şansımız döndü mü? Hadi bir iki yüz daha. Bir tane yedi vurdum ya. Kanka ne olur. Nasıl bir mesela dolu her yer ya. Yok. Tamam bir tane daha deniyorum. Bir tane daha deniyorum. Aç kral seri. Aç siktir olup çıkayım bu oyundan. Oğlum çıkamıyorum da sürekli bir... Bu ne oluyor oğlum mesela bu oyunda ya? Lan sürekli bir iki vuruyorum. Sonra bir diyorum ki artık kurtulayım bu hayattan diyorum. Sıfır vuruyorum falan böyle all in basıp. Garip grup bir açtırmayacağım ya. Bunun D L'si ya vardır. Burada sikem yemeyiz de. Ee, alsın gelsin. Eksiden girince ben hep clear yiyorum. Sonra şöyle ekranın ortasına yumruğu koyasım geliyor. Bekleyelim. D L'yi alsın gelsin beyler. Siz de Allah için şu kanala bir like patlatın. Bir de yorumlarda bir kanal daha koyacağım. Akif James yedek kanal orası da. Ee, yani bu kanala bir şey olur, bir sıkıntı olur. Oradan devam edeceğiz. D D üç yüz. Kanka ver dokuz sıfır ne olur. Ne olur iki bir atmayayım. Bu da koydu ya.
Hadi oğlum. Ver düzgün. Kanka bu rulet. Ya. Aç. Aç artık. Bok gibi rulet. Burada oynamayacağım ya. Tayfaya gidelim. Evet geldim, duel oynayacağım tayfada. Yazdım duel diye zaten. Ya oğlum mesela bunun ihtimali ne ya? Gerçekten ne ya? Hadi. Oğlum şuradan parayı bulur bulur. Bir de konuşabilsem. Kaybediyorum, konuşmayı unuttum. Ne biçim YouTuber'ız belli değil. Beyler bir like patlatın da gözünüzü seveyim. D D üç yüz. Hadi oğlum. Mesela böyle kötü. Bu ne lag ya? Hay lagına ayrı sokacağım. Ne olur? Oğlum ben neden sürekli mesela üç dört? Bak winledim. Hiç sıkıntı yok. Winledim de neden hep üç dört vuruyorum mesela? iki, üç, dört. D D üç yüz. Patlatalım bir üç yüz daha. Tamam bunu da geçtik. Hadi oğlum bunu da da geçeyim. Çok iyi. Kaçla başladık? onla. otuz beş yapacaktık. Aynen kral. Şu anda yapıyorum otuz beşi. Bu bir tane dokuz lazım. Bir tane, bir tane. Kanka. Tamam. Res. Rem'e girsek var ya. Rem'e girseydim şu an trilyoner olmuştum. Rem'e girdiğimde de sürekli üçe üç, ikiye iki. Bilmiyorum ne yapmak lazım ya. Gerçekten bilmiyorum. Yine dokuz. Allah'ım sen bana sabır ver. Ne olursun. Ya üç bir ya dokuz sıfır, anlamadım ki ne biçim iş. Çok iyi kral. Bir tane dokuz vur, bu konu kapansın burada ya. Beyler. Bu videoda bu kadar olsun. Artık mentalim dayanmıyor. Video like'ı patlatın, yorumu, abone bir şeyler patlatın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.